Lotus Tarot'tan selamlar. Bugün bir konu seçmedim. Tavsiye niteliğinde rastgele kartları açacağım ve ona göre de yorumlayacağız. Ve eminim ki aradığın tüm cevaplar burada olacak. Sadece dinle. Senin hayatında kapıları çalan değişiklikler pek masum falan değil. Tam bir dizi finali gibi. Dram dolu bir hayatın olmuş. Ama her ne kadar bitiyor mu ya desen de aslında işin içinde bir yenilenme, bir tazelik var. Yani bir şeylerin bitişi yeni başlangıçların habercisi oluyor. Kafayı takma, bu değişimler ileride sana vay be dedirtecek. Bir de hayatında sana trip atan, enerjini emen tipler olabilir. İster bunlar eski sevgili olsun, ister can sıkıcı bir alışkanlık, bunlardan kurtulmanın vakti gelmiş de geçiyor bile diyor kartlar sana. Kendine gel. Kimin, neyin seni aşağı çektiğini bir düşün. Sonra da zaten gerekeni yaparsın. Hayatında beklenmedik bazı olayların da kapıda olduğunu söylüyor. Bu aralar piyangodan çıkacak gibi değil ama bu ani değişiklikler de bir yandan sana yeni kapılar açacak. Her tesadüf aslında seni başka bir yerlere taşıyor. Bunu sakın unutma diyor kartlar. Şimdi bazı sıkışıklıklar var gibi. Sanki bir labirentin içindeymişsin gibi hissedebilirsin. Bu gayet normal. Kafan da bu durumdan nasibini almış. İç çatışmalar, kararsızlıklar had safhada. Şimdi kendine bir çay koy. Otur, düşün. Neyin ne olduğunu ayırt etmeye çalış. İşte tam da burada sevgi dolu bir eldiven gibi bir destek çıkıyor karşına. Bu kişi sana moral verebilir. Omuzunda ağlayabileceğin bir dost olabilir. Böyle birinin kıymetini bil. Çünkü böyle insanlar her köşe başında bulunmuyor ne yazık ki. Enerjine gelince tam gaz devam ediyorsun. Ama öfkeyle kalkan zararla oturur. Haberin olsun diyor kartlar sana. Hırsına yenik düşme. Arada bir frene basıp etrafı da seyretmeyi ihmal etme. Karar verme zamanında gelmiş geçiyor. Ha buradan mı devam edeyim yoksa buradan mı sollayayım diye iki arada bir derede kalmış gibisin. Bu durumda içine sinen yolu seç. Ama aklını da işin içine kat diyor kartlar sana. Bir bakmışsın içinde bir huzur bulmuşsun. Kendi kendine yetmeye başlamışsın. Bu durum seni daha da ileri taşıyacak. Kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrendiğinde zaten kimseye el açmayacaksın. Bir de tabii ki hayat sana sürpriz bir sınav hazırlamış. Bu sınav seni daha da kemikleştirir, yani karakterini oturtturur. Adaletli ol, vicdanının sesini dinle. Zira bu tür sınavlardan alnının akıyla çıkmak zaten senin elinde.
Artık bazı şeylerin son bulduğunu anlamışsın. Bu sonlar sana ağır gelmiş ama bir yandan da üzerinden büyük bir yük kalkmış gibi hissettirmiş. Hayat dediğin tam bir Amerikan dizisi. Ne çıkarırsan çıkar, sonuçta hepsi seni bir sonraki durağa, yeni bir maceraya sürüklüyor. Şimdi önüne bak, gülümse ve yeni başlangıçlara hazır ol. Ve unutma, herkes hata yapar. Mühim olan bu hatalardan ders çıkarmak ve daha iyisini yapmaya çalışmak. Hadi gözün aydın. Bu yeni başlangıçları artık gözüne dik. Ve şu lanet hayat senin ne yapacağını görsün artık. Senin için her kapının ardında yeni bir fırsat var. Ve biraz da deli cesarete neler yapabileceğini düşünsene. Her ne kadar bazen bu ne biçim iş ya, nereye gidiyoruz böyle desen de unutma ki her şey bir deneyim. Hayat seni ne zaman sıkmaya başlasa bir adım geri çekilip geniş açıdan bakmayı dene. Bu sana neyin gerçekten önemli olduğunu ve hangi dertlerin aslında pek de dert olmadığını sana gösterebilir. Şimdi mesele sadece hayatta kalmak değil. Aynı zamanda patlamaya hazır bir volkan gibi enerjinin etrafına ışık saçmak. Hadi canım, sende de bu enerji zaten var. Biraz gaza basınca her şey yoluna girecek. Ve bu yolda yanında olacak insanları iyi seç diyor kartlar sana. Kimin gerçek dost olduğunu, kimin sadece iyi günde yanında olduğunu ayırt etmeye bak. Gerçek dostlarını bilmek, zor zamanlarda kimin kapısını çalacağını bilmektir. Ayrıca arada kendine de zaman ayır. Kafanı dinle, kendinle baş başa kal. Bu senin iç sesini dinlemen için müthiş bir fırsat olacağını da söylüyor. İçindeki ses bazen en iyi rehberdir. Onu dinlemeyi buralar ihmal ediyorsun. Hayatta her zaman her şey yolunda gitmeyebilir. Bu gayet normal. Ama sen yılmazsan her türlü engeli aşabilirsin zaten. Kendine olan inancını asla kaybetme. Ve her zaman bir adım daha atacak gücü kendinde bulmaya çalış. Bütün bu olan biten aslında senin daha da güçlenmen içindi. Hayat bazen seni zorlasa da unutma ki bu zorluklar seni daha da yılmaz, daha da bilge biri yapıyor. Yani daima ileriye bak. Geçmişteki hatalarından ders al ve geleceğini ona göre şekillendir ve geleceğini kucakla diyor kartlar sana. Her şeyin bir zamanı var. Zamanı geldiğinde değişim kaçınılmaz olur. Bu değişimlere direnmek yerine onları bir arkadaş gibi kabul et. Çünkü değişim seni daha iyiye, daha güzele götürecek anahtar. Şimdi bir düşün. beş yaşındaki seni, on yaşındaki seni, on beş yirmi yaşındaki seni, otuz yaşındaki seni, kırk yaşındaki, elli yaşındaki seni. Şu an kaç yaşındaysan o yaşını da düşün. Şimdi söyle bana. Her yaşta farklı biriydin. Aynaya baktığında farklı bir yüz görüyordun. Hangisi sensin?
Hayat bu. Değişim kaçınılmaz. Kartlar sana bunun bilgisini veriyor. Ama hepsi sensin. Çünkü değişim seni daha iyiye, daha güzele götürecek anahtardır. Yani kısacası hayat bir oyunsa eğer, bu oyunun kuralı basit. Oyna, öğren, uygula ve tekrar oyna. Her seferinde daha da ustalaşarak, daha da kendi potansiyelinin farkına vararak yoluna devam et. Hadi bakalım ne gösterecek hayat sana? Ben burada merakla bekliyorum. Etkileşim verene de şifa olsun.